Merhabalar. Çok değişik, harika, leziz bir meze yapacağız bugün. Normal bildiğiniz kırmızı biberleri bu hazırlayacak olduğum karışımla doldurup fırına vereceğiz. Kişi sayısına göre bu içeriğini çoğaltabilirsiniz. Bir parça süzme peynir koydum. 100 gram kadar lor peyniri. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar labne koyuyorum. Bir tane yumurta. Peynirlerinizin tuzuna göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Tuz ve karabiber koyuyorum. Şimdi bunları bir güzel harmanlıyorum. Karışımımı hazırladım. Onun içine biraz da taze soğanın yaprağını dolduracağım. Biberlerimi bu şekilde ikiye bölüyorum. Bu ölçüyle 3 tane kırmızı biberi doldurabilirsiniz. Şimdi şu çekirdeklerini ayıklayacağım. Sonra da dolgusuna geçeceğim. Evet, biberlerimiz hazır. Şimdi 4-5 taze soğan yaprağını ve 1-2 yemek kaşığı kadar zeytinyağını harcımızın içine koyup güzelce karıştırıyoruz. Harika bir lezzet oldu. Şimdi şu şekilde kırmızı biberlerimizin içini güzelce her yerine gelecek şekilde dolduruyoruz. Şu şekilde bastırabilirsiniz. O kendisi hop içine gidiyor. Bütün biberi bu şekilde dolduracağız. Fırın tepsimize yerleştireceğiz. Bir tane daha ben size örnek yapayım. Bu şekilde doldurduk. Fırın tepsimize yerleştireceğiz. Sonra fırına atacağız. Kırmızı biberlerimizi bu şekilde doldurduk. Şimdi üzerlerine biraz zeytinyağı süreceğiz.
Şu şekilde pırıl pırıl olacak rengi ve de yerken dış zarını soymak daha kolay olacak. Bu şekilde hepsini yağladıktan sonra 180 derece fırında piştiğini kontrol ederek 15-20 dakikada pişebiliyor. Fırınlara göre değişebiliyor. Piştiğinden emin olduktan sonra fırından alıp güzelce servisimizi yapalım. Tekrar bittiği zaman çekimini yapacağım, son görüntüsünü.